Ah, ne oluyor bana?
Evin içinde domuz var.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Evin içinde.
Gözüküyorsun Ece.
Ama evin içinde domuz var.
Ah, ne oluyor bana böyle? Başım döndü. En iyisi üst kata çıkayım da birazcık uyuyayım. Yatağım yok. Ece biz yatak koymayı unutmuşuz.
Ya.
Bir de şu anda gündüz, ben nasıl uyuyacağım?
Akşam ya.
Baştan başlatıyorum o zaman.
Evet, F beşe basma. Bir.